Arkadaşlar merhabalar. Evet, korkulan oldu ama korkmayın. Çözümü basit. Oscar'larımız beyaz benek hastalığına yakalandılar. Sebebini videoda açıklıyorum ama burada da açıklayayım. yüzde kırkın üzerinde bir su değişimi yapmıştım. Biraz cesur davrandım su değişiminde. Galiba orada üç dört derecelik bir fark oluştu. Ee, fark edemedim veya gözümden kaçtı. Bu süreçte de yani bu hastalığın en çok yani en büyük sıkıntısı anlık suların soğuması, ısı değişiklikleri. Bundan kaynaklı beyaz benek oldular. Tedavi sürecini tamamladık. Hadi gidelim videoya. Bakalım neler yapmışız. Bu konuda yanlış bilinen bazı şeyleri de düzelttiğime inanıyorum. Arkadaşlar işe vatozu ayırmakla başlıyoruz. Çünkü vatozlar tuz olayını çok fazla sevmiyorlar ve yaklaşık sıcaklığı da kademeli olarak otuz derecelere çıkartacağım. Bu vatoz açısından çok hoş bir durum değil. Huzursuz hissedebilir. Hadi bakalım vatozumuzu yakalayalım. Geç bakalım. Süper oldu arkadaşlar bu olay. Çok çabuk yakaladım vatozumuzu. Biraz daha su ekleyeceğim şimdi. Az geldi gözüme. Şimdi buna bir hava motoru bağlayacağım. Birkaç gün dip yemiyle besleriz. Bitkisel yemlerle besleriz. Kovada misafir edeceğiz. Arkadaşlar buraya koyacağım. Zıplar mı acaba vatoz? Bu odayı kapatacağız. Çünkü bazı meraklı arkadaşlarımız var. Şu anda gözüktüğü gibi. Acaba ne yapacak? Hava taşı atacağım şimdi içerisine. Bir ısırsa seni eğri. Bir dikeni batsa sana da bir aklın başına gel, aklın başına gelsin. Arkadaşlar bu odayı kapatacağım. Zaten çoğu zaman kapatıyorum çünkü her şeyi kurcalıyorlar. Şöyle göster istersen. Bilgisayar bilgisayar tuşlara basıyorlar. Bilgisayarı açıyorlar ya. Bak bak eğriye bak nasıl kilitlendi oraya. Şu anda çözmeye çalışıyor bu ne diye eğri. Bir de tepkimi de ölçmeye çalışıyor. Ne diyeceğim acaba? Hareketlerime bakıyor. Evet arkadaşlar. Bugün tedavinin üçüncü günündeyiz. Büyük ölçüde beyaz benekleri azaldı. Su çok sıcak. Vatozu ayırdık biliyorsunuz. Gün gün çekmek istiyorum. Canlı kurt atıyorum. Beslenmeleri çok iyi.
Biraz ben şeyi seviyorum, hani fazla beslemeyi seviyorum. Ama sık sık da su değişimini yapıyorum. Böyle bir haftayı falan beklemiyorum. Zaten beklenecek gibi olmuyor. Bazen her gün dibini çekiyorum. Hani böyle bir bir litre, bir buçuk litre kadar süpürge mantığıyla. Evet, korkulan oldu mu? Nereye gitti bilmiyorum. Herhalde geri içine düştü.
Umarım.
Görüntülerden bakarız. Bak böyle çekin nasıl yediklerini, biraz daha yakın. Bakın şimdi arkadaşlar. Bak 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 bak.
Elini çek.
Bak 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 bak. Su üstünde. Hop gitti. Arkadaşlar gelelim neler yaptığıma. Her gün dört gün boyunca, bu dördüncü gün izlediğiniz görüntüler, suyun dibinden yani yüzde onluk bir dip çekimi yapıyorum. Ee, ve sisteme ısıları aynı olmak kaidesiyle yeni su eklemesi yapıyorum. Bu oranı yüzde onu çok fazla geçirmemeye çalışıyorum. İçerideki faydalı bakteri kültürüne de, e, zarar vermemek adına. Değişimi yaptıktan sonra koyduğum su derecesiyle akvaryumun mevcut derecesinin aynı olmasına çok dikkat ediyorum. Çünkü akvaryum şu an olması gerekenden daha sıcak. Yaklaşık otuz derece, otuz bir derece. Ee, eklediğim su da böyle oluyor. Yaklaşık otuz otuz bir derecelere getirip suyu ekleme yapıyorum sisteme. Burada dipteki, e, kalan gözüme gelen pislikleri de çekiyorum aynı zamanda. E, ilk kovamızı boşaltalım. Ondan sonra ikinci kovada devam edelim. Bugün bir tık daha fazla, e, su alacağım. Yani on litre değil de, çünkü son gününe yaklaştım. Yaklaşık on yedi on sekiz litre bir alım yapmayı düşünüyorum. Akvaryum yaklaşık iki yüz altmış litre. E, şu anda da arkaya gittiler. Balıklar orada kendilerini güvende hissediyorlar ama alıştılar artık. Hani öyle aman aman bir problem olmuyor. Kademeli bir biçimde yedi gün öneriyorlar genelde beyaz benek tedavisini. Ben metilen mavisi bile kullanmadım. Ee, sadece tuz ve yeni su ekleyerek, bir de ısıyı arttırarak kademeli bir biçimde bu hastalığı, e, yendi balıklar çok şükür. İnternette deli saçma şeyler görüyorum. Yok balığı eline alıyorlar, işte sağını çeviriyor, solunu çeviriyor, üzerine tuz döküyor, metilen mavisi döküyor. Kendisine saçma sapan balık doktoruyum diyen insanlar. Ee, yeni hobiciler de ya bu işin çok zor olduğunu, karmaşık olduğunu düşünerek hobiden soğuyorlar hiç başlamadan. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Balığı dışarı alıp işte tedavi edeyim falan filan. Yeni hobiciler de işte, e, bunların saçma sapan Gövde gösterisini izliyor. Hayır, grip gibi akvaryum aleminin en kolay hastalıklarından bir tanesi bu. Arkadaşlar burada benim dinlendirdiğim sularım var. Bu arada ben suyu dinlen-, dinlendirirken içerisine bir hava taşı atıyorum ekstra. Zaten bu suyu dinlendirme olayıyla alakalı da bazı bilgiler vermek istiyorum. Onu da çok abartıyorlar. Yani böyle bir ay bekleyen var, bir hafta bekleyen var falan. Böyle şeylere gerek çok fazla olmadığını anlatan bir video çekeceğim. Haydi bakalım gidelim.
Ay başlatmıştım.
Isıları eşitlemek zorundayım arkadaşlar. Daha demin dediğim gibi. Tabii ki bu şu anda yetmeyecek bunu ısıtmaya ama su tam dibe çökmeden biraz dikkatli bir biçimde suyu ekliyorum. Tekrardan ilave ediyorum kaynamış suyu. Bunu çok doldurmuşum ondan dolayı arkadaşlar. Orada bu da yetmeyecek. Şimdi tekrardan bir, bir buçuk litre su ekleyip geleceğim. Devam edeceğim ondan sonra. Suyu koydum geldim. Burada dipteki kumları falan kaldırmıyor bu. Yani oraya kadar yetişmiyor zaten. Aynı noktaya dökmüyorum. Şu an damacana hava almadığı için biraz şiddetli atıyor. Küçük bir havuz oluşuyor. Arkadaşlar tuzu atarken de tuzu başka bir kapta eritip atmayın. O konuda da yanlış bilgi veriyorlar. Siz başka bir kapta suyu eritip direkt dökerseniz tuzlu su olur. Tuz içeride yavaş yavaş eriyecek akvaryumun içerisinde. Oranını yavaş yavaş arttıracak. Yine yanlış bilinenlerden bir tanesi de bu. Tuzu bakın şu şekilde atacağız. Yaklaş. Ben bu tabletlerden kullanıyorum arkadaşlar. Tuzu böyle atıyorum. Zaten on on beş dakika içerisinde yavaş yavaş eriyor. Yaklaşık on litre bir suya bir kaşık gibi düşünün. Ben yirmi litre değiştirdiğim için bundan dört tane atıyorum şu anda.
Devam ediyorum. Şu an akvaryumun üstünü açtığım için kendi güvende hissettikleri bir yer var. Orada bekliyorlar. Biraz stresteler. Ama şöyle hemen kapatınca geri çıkıyorlar su yüzüne. Yani bir problem yok. Yavaş yavaş alıştılar ona da. Hatta dün keşke çekebilseydim. Biraz elimi sokup sevdim bir tanesini. Elime de alıştırmak istiyorum böyle yavaş yavaş. Evet, part ikiyi eklemeye başladım. yirmi litre bir suya yaklaşık üç litre kaynar su döktüm arkadaşlar. Kaynar su zaten biliyorsunuz çoğu metali ve mikroorganizmaları öldürüyor. Nötr gibi düşünün yani şu an bu döktüğüm suyu. İçeride dinlenmiş suyumuzdaki ağır metaller dipte. Ya o kadar karmaşık bilgiler var ki hakikaten hobiye yeni başlayacak arkadaşları da bu bilgiler soğutuyor. Daha da karmaşık hale getiriyor. Daha demin baktım. otuz dereceydi su. Şu an ekleme yaptım. yirmi dokuz dereceye düşmüş. Şu an bu partide biraz daha sıcak su ekledim. Tekrardan otuzu sabit kıldım. Zaten beyaz benek ortalama dört beş derecelik farklılıklarda ani bir biçimde ortaya çıkıyor ve virüs de arkadaşlar yirmi beş ile otuz arasında yaşayamıyor. Gelişimini tamamlayıp dibe çöküyor. Yani balığın üzerinden ayrılmak zorunda kalıyor. Öyle yok metilene boğalım bilmem ne falan, ona da gerek yok. Tuz ve su değişimleriyle ısıyı da arttırarak bu iş çok rahat bir biçimde halloluyor. Zaten tuzumuzu da attık. Şöyle genel bir görüntü alayım sizler için. Tuzlarım birazdan eriyecek. Vatozumuz da kurtulacak tuz baskısından. Ya başka bir yere aldım. Orada da stres oldu. Geri mecbur akvaryuma koymak zorunda kaldım. Bunun şartlarına da alışık. Balıklar şuradaki köşeye giriyorlar genelde. Ben üstünü açtığımda orada güvende hissediyorlar. Bu arada oksijen seviyesini bir tık arttırabilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz sıcak ortamlarda oksijen alımı zorlanıyor. Miktarı azaldığı için. Zaten ben çift hava taşıyla besliyorum. Yukarıda bir şelale filtrem de var. Onun baloncukları da çıkıyor.
Dış motorun vermiş olduğu bir tane de pipon var. Güzel durduğu için, bakteri kültürü için tutuyorum ama şart da değil arkadaşlar. Direkt siz hava taşı da kullanabilirsiniz. Bu iş böyle. Bu kadar. Çok şükür balıklarımız iyileşti. Sizlere böyle küçük kısa bilgi olmuş olsun. Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz. Hastalık defterini bugünden itibaren kapatıyoruz arkadaşlar.